Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, ya çok kısa konuşacağım ve konuşmam gerekiyormuş, öyle söylediler. Ee, e, öncelikle bu e, soğuk havada, bu karda buraya gelebildiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, sağ olun, var olun. Ee, buradaki toplanma amacımız aslına bakarsanız bir e, kitap tanıtımı değil. Tamamen e, kripto dünyasındaki e, biz kırk kişiyiz birbirimizi biliriz misali e, bu dünyadaki insanları bir araya toplamak. Hep beraber malum e, Covid günlerinden sonra böyle fiziki toplantılar daha az oluyor. E, hep beraber bir araya gelebilmek ve e, kaynaşmak, networking yapmak e, temel olarak bu. E, kitap Sorularla DeFi burada. E, hani almamış olanlar imzalı olarak e, benimle temasa geçebilirler. Kitabın basımında ve e, bu organizasyonun yapılmasında e, en büyük pay e, Paribu'da. O yüzden e, kendilerine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. E, hoş geldiniz. E, devam ediyoruz. E, güzel bir etkinlik olur umarım. E, hepinize tek tek konuşmak üzere diyorum. Teşekkürler, sağ olun. Bu benim ikinci kitabım. İlk kitabım Sorularla Blockchain'de aslında iki bin on dokuz yılında yayınlandı. Oradaki amacım da benzer şekildeydi. Ee, Sorularla Blockchain daha işin altyapısını anlatan e, bir kitaptı. Çünkü daha teknolojik gelişmede o safhadaydık. Sonrasında iki bin yirmi iki bin yirmi bir yıllarında e, konu daha bu altyapının üzerine kurulabilecek yeni alanlara geldi ve ilk olarak da finans ön plana çıktı. Benim kendimin de finans ve teknoloji geçmişi olduğu için e, iki bin yirminin Mart ayından itibaren B T C Haber'de e, haftalık olarak e, merkeziyetsiz finans yazmaya başladım. O zamanlar daha çok küçüktü. Sonrasında çok ciddi büyüdü. Ama e, dediğim gibi e, çok büyüyen bir sektör, ancak çok anlaşıldığını e, ben e, düşünmüyorum. E, anlaşılabilmesi için e, çalıştım. İlk kitapta da öyle yapmıştım. Yani bu e, evinde oturan bir insan olabilir, bir emekli olabilir, bir üniversite öğrencisi olabilir, İş hayatında bu konuyu hiç bilmeyen bir profesyonel olabilir. Onlara yönelik Dediğiniz gibi teknikten ziyade işin felsefesini anlatmaya çalışan ve felsefesinden sonra da bizim hayatımıza nasıl dokunacak onu göstermeye çalışan ve en sonundaki kısımda da bu alana girmek isteyenler, yatırım yapmak isteyenler için belli araçlar nelerdir? Onların üzerinden geçen, dediğim gibi daha basit anlatmaya çalıştım ve basit anlatmaya çalıştığım için de bayağı beni zorlayan bir kitap oldu. Çok güzel dönüşler aldım bir kere. E, açıkçası bu kadarını beklemiyordum. Şimdi e, merkeziyetsiz finansın temelinde aslında e, açık kaynak dediğimiz bilginin paylaşılması var. Merkeziyetsiz finans çok açık bir sistem, şeffaf bir sistem. Bilinmeyen o. Genelde hep risklerinden konuşulduğu için e, e, bu e, atlanıyor. Ben de kitabı öyle yapmaya çalıştım. Öncelikle kitabın baskısının e, bana düşen payının tamamını e, e, Toplum Gönüllüleri Vakfı'na bağışladım. E, dijital kopyayı da ücretsiz olarak dağıtıyorum ki bilgi paylaşılsın diye. Regülasyonun en önemli faydası belirsizliği ortadan kaldırması. Belirsizlik her zaman ciddi bir risk faktörüdür. Ee, onun ortadan kalkmasının bence pozitif bir etkisi olacak. Bu sadece dediğim gibi yatırımcılar, mevcut yatırımcılar için, yeni yatırımcıların buraya girebilmesi için de regülasyonların olması gerekiyor. Ee, merkeziyetsiz finansın, merkeziyetsiz sistemlerin dünyada gelecekte çok daha e, önemli olacağını düşünüyorum. Çünkü merkezi sistemler daha regülasyona tabi olacaklar. Merkeziyetsiz sistemler o anlamda kullanıcılara bir, bir farklı bir opsiyon verecekler. E, Ben bunun kullanıcı açısından, ben hep kullanıcı, yani biz e, toplum için bakıyorum. Bizim için opsiyon her zaman iyidir. E, klasik sistemlerde olsun, hibrit sistemlerde olsun, tamamen merkezi sistemlerde olsun. Kullanıcı karar versin. Ne istiyorsa onu kullansın.